Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün yine bir resfebe resimli bulmaca videomuzla birlikteyiz. İkinci sezonun 8. videosu. Eski videolarımız için açıklama kısmına bakabilir ya da oynatma listemizdeki resimli bulmaca listemize bakabilirsiniz. Siz de hoşunuza giden, araştırdığınız veya kendi yaptığınız resfebeleri bize göndermeyi unutmayın. Şu an videomuzu izleyip de hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa öncelikle aşağıdaki abone ol butonlarından kanalımıza abone oluyorlar ve yanındaki zil tuşuna basarak bildirimlerini açıyorlar. Hazırsanız başlıyoruz. Geçen haftanın resfebe sorusuyla başlıyoruz her zamanki gibi. Hemen cevabımıza bakalım. Bir Ş ve bir de N harfi var. Aralarındaki fark ne? Ş küçük, N büyük. Ş'yi şuraya yazıyorum. N'yi de buraya yazıyorum. Araya bir sıfat koyacağız. Ş küçük, N olmadı. Ş büyük N, N'nin büyük olduğunu ifade edeceğim. Büyük N olmadı. Büyüğü farklı bir şekilde ifade ediyorum. İri diyorum ve birleştiriyorum. Bakın şirin kelimesine ulaştık. Her hafta soruyla ilgili güzel yorumlar geliyor. Bu haftanın güzel yorumlarını yine yayınlamaya devam edeceğim. Geçen hafta biraz yorumları hızlı geçmişiz galiba. Şimdi yavaş yavaş hepsini okuyabiliriz. Siz de bu haftaki soru için yine yorumlarınızı yapıyorsunuz. Ve şimdi de sorumuza doğru cevap veren arkadaşlarımızın listesini göreceğiz. Listemiz ilk cevaptan son cevaba doğru gidiyor her zamanki gibi. Tabi listemiz her zamanki uzun olduğu için iki sayfaya sığdırıyoruz. Eğer siz de bu listede yer almak istiyorsanız video sonundaki sorunun cevabını bulup yorum kısmına yazıyorsunuz. Evet, bu haftanın ilk sorusuyla başlıyoruz. Arada ipuçları vereceğim. Siz videonuzu durdurup biraz uğraşın, çözmeye çalışın bakalım. Bu resmim için ipucumuz az önceki haftanın sorusunu çözdük ya, ona benziyor. Küçüklük büyüklük kavramıyla alakalı. Evet, hemen çözelim. Res yazıyor ve ah yazıyor değil mi? Bakın res yazıyorum. Res. Burada da ah yazıyor. Ahı nasıl yazmış? Res'e göre biraz küçük yazmış. Res küçük ah olmadı. Küçük yerine küçük anlamında olan minik kelimesini kullanıyoruz. Bakın minik. Yanına da ah yazalım. Yazdık mı? Şimdi şöyle heceyi ortadan ayıracağım. Minik kelimesini ortadan ayırıyorum. Bak şöyle ayırırsam okuduğunuzda resmi nikah kelimesine ulaşıyoruz. Evet, farklı bir resfebeydi. Ve ikinci resfebemiz, buyurun bakalım. Burada aradaki işaretleri arkadaşlar eşittirin daha kısa bir haliyle yazarsanız cevabı bulursunuz.
Çözelim arkadaşlar. P harfimiz, P harfimiz ve E harfimiz var değil mi? Buradaki sembollerin adı eşittir değil mi? Kısaltırsam eş demektir. Şuralara da eş yazıyorum. Kelimemiz ne oldu? Peş peşe oldu. Üçüncü resmimiz kolay bir resfebe. Çok zorlanmayacaksınız. Buyurun bakalım. Evet. Ters olarak patik yazmış. Hani ayağa giyilen patikler olur ya soğuk havalarda. İşte patik kelimesini tersten yazarsak kitap kelimesine ulaşıyoruz. Bunun için ipucuna gerek yoktu. Sıradaki resmimiz yine durduruyorsunuz ve çözüyorsunuz. Bu resfebe için ipucu vereyim sevgili gençler. Hem ters duruyorlar, ona dikkat edeceksiniz. Bir de buradaki tire falan değil arkadaşlar. Burada bir matematiksel işlem var. Çözelim isterseniz. T harfimiz var değil mi? T'yi yazayım. Burada çıkarma işlemi, diğer adıyla eksi. Burada da M harfi var. Tamam, bunu yazdık. Çıkarmayı kullandık. Burada bir terslik var. O zaman ben burada yazanı tersten yazacağım. Burada ne yazıyor? Bakın M, I, S, K, E, T. Ne olacağımız? Misket oldu. Gerçekten güzel bir resfebeydi. Bu haftanın son resfebesi. Daha sonra sizden gelen resfebelerle devam edeceğiz. Çok zorlanmayacaksınız yine. Durdurun ve çözün bakalım. Hemen yapalım. C harfi var. Burada bir et resmi var. Burada ev var. Ev yazıyorum. Ama ters duruyor. V yazacağım o zaman. Ve L harfimiz, cevabımız cetvel oluyor. Bizim matematik derslerinin vazgeçilmez araçlarından biri. Ve sizden gelenler bölümünün ilk sorusu. Sorumuz Taha Yasin tarafından gönderildi. Renkli olduğu için bilgisayardan sonra ekleyeceğim. Bu arada renkli dediğim kısmı da ipucu olsun. Buyurun bakalım. Evet, ne görüyoruz? Burada man yazıyor. Fakat manı nasıl yazmış? Kırmızı renkle yazmış. Kalemin rengi. O zaman man yazısını kırmızı man olmadı. Ne olacak? Al, yani Alman kelimesine ulaşıyoruz. Bu soru da Ömer Faruk Taş tarafından gönderildi. Yine çok zorlanmayacağınız bir soru. Durduruyorsunuz ve çözüyorsunuz. Çözelim birlikte. Burada Alaaddin'in cinini görüyoruz. Genelde 3 dilekte bulunduğu cini. Cin yazalım. Burada ay resmimizi görüyoruz ve burada da et görüyoruz. Birleştirdiğimizde cinayet kelimesine ulaştık. Bu arada size bir kıyak geçeyim. Şimdi yorum kısmına bu cin size 3 dilekte bulunun dese neler isteyeceğinizi yazın bakın.
Ve bir videomuzun daha sonuna geldik sevgili gençler. Şimdi ekranda gördüğünüz soruyu çözüyorsunuz. Cevabı yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Ayrıca videolarımız hakkındaki görüşlerinizi ve önerilerinizi de bekliyorum. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sloganımızla kapatıyoruz. Takipte kalın ve tavsiyeye devam edin. Herkes bir garip matematikçiyi tanıyana kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz.